Ya ben bunları konuşmaya utanıyorum, sen üzerime geliyorsun.
Sen neden utandın bu zamana kadar ya? Ha? Utanan insan bu rezilliği yapar mı?
Ya Yıldız, ben kıskanıyorum seni.
Bunlar benim hatıralarım. Ben yaptığım hiçbir şeyden pişman olmadım şimdiye kadar. Sana yalan söylemedim ben. Kendimden başka hiç kimseye yalan söylemedim.
Sen kendine ne yalan söylemişsin bakayım? Sen kendine ne yalan söyledin? Yazıklar olsun be.
Bunları bilerek evlenmedin mi benimle? Her şeyde şahitsin.
Şahidim tabii. Şahidim. Ben başka şeylere de şahidim. Ne oldu? Söyledin mi Faryalı'ya?
Sakın Evren, sakın. Bana söz verdin. Seninle evlenmeyi öyle kabul ettim. Bu sır ölene kadar aramızda kalacak dedik.
Tabii canım. Benim de seninle birlikte olmamın bedeli yıllarca o herifin hayaletiyle aynı evde yaşamak. Ve bunu kabul etmek, öyle mi? Ben artık dayanamıyorum, ben katlanamıyorum bunlara, anlıyor musun? Bunları yakacaksın.
Yakmayacağım.
Tamam. O zaman bunu o herif de öğrensin, hepimiz rahatlayalım. Madem sen hatırana sahip çıkıyorsun, ben de çıkayım. Bütün dünya öğrensin ben karımı neden, nerelerden kurtardım diye.
Sen nasıl birisin?
Ben nasıl biriyim biliyor musun? Ben karısına aşık biriyim.
Hangi aşktan bahsediyorsun sen Evren? Ha?
Peki.
Nereye?
Yok ya, öğrensin. Hakikaten öğrensin.
Saçmalama Evren.
Öğrensin, öğrensin. Ne oldu? Yüzüne bir daha bakmaz diye mi korkuyorsun, ha?
Yapmam.
O kutunun içindekiler yanacak. Hem de o herifin gözlerinin önünde. Üstelik onları sen yakacaksın.
Anlaştık mı?